Evet arkadaşlar, şimdi kümenin e, işlemleri üzerinde e, konuşacağız. Şimdi kümelerin işlemlerinden birincisi kümelerin birleşimi. Kümelerin birleşiminde arkadaşlar bakın iki tane kümemiz var. Bu iki kümenin birleştirdiğiniz zaman tamamını alıyorsunuz. Burası A birleşim B kümesi arkadaşlar. Taradığım bölgenin tamamı bakın A birleşim B kümesi. Burada mesela özelliklerimiz var birkaç tane, onlardan bahsedelim. A ile A'nın kendisini birleştirdiğiniz zaman arkadaşlar yine A'nın kendisini bulmuş olursunuz. A birleşim B ile B birleşim A'nın eşit olduğunu bilmek zorundayız. Yani bunlar kümeler yer değiştirse de arkadaşlar hiçbir sıkıntımız yok. Burada A birleşim B birleşim C'den bahsediyor. Bakın buradaki parantezleri istediğiniz gibi kaydırabilirsiniz. Buraya alabilirsiniz ya da A birleşim C'yi alıp B'yi dışarı atabilirsiniz. Hiç fark etmez arkadaşlar. Şimdi buraya geldim. Burada da A birleşim boş küme, boş küme birleşim A, o da eşittir A'dır diyor. Şimdi bakın A ile boş kümeyi birleştirirseniz boş kümeyi sanki normal sayılardaki sıfır gibi düşünün. Birleşim işleminde artı olarak düşünün mesela. Bir sayıyla sıfırı topladığınız zaman sayının kendisini elde etmez misiniz? Burası da aynı mantık. A birleşim boş küme kendisini veriyor kümenin. Şimdi burada arkadaşlar A birleşim evrensel küme. Şimdi evrensel kümenin içinde olduğu için A kümesi. Siz bunu birleştirdiğiniz zaman, hatta şöyle küçük bir şey çizeyim. Şimdi burası evrensel küme, burası A kümesi. A kümesi evrensel kümenin içinde olduğu için sen burada A ile evrenseli birleştirirsen yine evrenseli bulmuş olursun. Geçtim kümelerin kesişim işlemine. Kesişimde de şöyle arkadaşlar, iki kümenin de ortak olan elemanlarını alıyorsunuz. Ortak olan elemanlar burası değil mi? Bakın taradığım kısım. Buraya A kesişim B işlemi diyoruz. Burada arkadaşlar A kesişim A dediğimiz, yani kümenin kendisiyle kendisinin ortak elemanları yine kümenin kendisi olmaz mı? A kümesi. Daha sonra A kesişim B ile B kesişim A birbirine eşittir. Aynı biraz önce birleşim işleminde olduğu gibi arkadaşlar kesişimde de birleşimde de bu yer değiştirme özelliğimiz var. Burada arkadaşlar A kesişim B kesişim C, yine bakın parantezi istediğiniz gibi kaydırabilirsiniz. A kesişim B kesişim C şeklinde yapabilirsiniz. Burada A ve evrenselin kesişimi, bakın biraz önce şurada gösterdim.
A kümesi ile evrensel kümenin kesişimi A'nın kendisi olmaz mı? Ortak olan burada A kümesi olduğu için A'nın kendisi oldu. Daha sonra A kesişim B eşittir boş küme ise, yani bunların kesişimleri yok demektir. Kesişimleri yoksa ben burayı iç içe çizmemle bunları tamamen ayrı ayrı kümeler olarak adlandırırım. Hatta A ve B ayrı kümeler de derim. Çünkü hiçbir şekilde ortak elemanları yok arkadaşlar. Sonra buraya geçtim. A kesişim boş küme, boş küme kesişim A. O da eşittir boş küme. Neden arkadaşlar? Bir A kümesiyle sıfır, yani boş kümenin eleman sayısı sıfır. O zaman diyeceksiniz ki A kümesiyle boş kümeyi kesiştirirsen kesişimleri olmadığı için boş küme olacak haliyle. Şimdi geçtim. Bunların ortak özelliklerini yazdım buraya arkadaşlar. Ortak özellikleri mesela burada birleşim işlemi var. Parantezin içinde de kesişim işlemi var. O zaman diyorum ki buradaki birleşimin kesişim işlemine dağılma özelliği vardır. Yani ben buradaki A'yı tek tek içeri dağıtabilirim. Normal şey gibi düşünün. Burayı çarpma, burayı toplama işlemi gibi düşünün. Çarpma işleminin toplama işleminin üzerine dağılma özelliği olduğu için ben burada arkadaşlar burayı içeri dağıtabiliyorum. A birleşim B, kesişim A birleşim C şeklinde yazabiliyorum. Daha sonra aynı şekilde kesişimin de birleşim üzerine dağılma özelliği vardır. Yani ben bunu içeri dağıttığım zaman A kesişim B, birleşim A kesişim C şeklinde yazabiliyorum. Sonra buraya geçtim. A birleşim B'nin eleman sayısı ki bu formül bizim en önemli formüllerimizden birisi. Bu aklınızda kalacak mutlaka arkadaşlar. Burada A birleşim B'nin eleman sayısı, A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı eksi kesişimlerinin eleman sayısıdır. Yani burada A'nın içinde de B'nin içinde de ortak olan elemanları iki kere saydığımız için arkadaşlar o zaman bir tanesini çıkartıyorum fazladan saymış olmamak için. Sonra bunların üçlülerini de verebilir arkadaşlar. Burada bakın üç tane kümenin birleşim işlemi var. Burada da A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı artı C'nin eleman sayısı eksi bunları ikişer ikişer kesiştiriyorsunuz. A kesişim B, işte A kesişim C, B kesişim C. Çünkü bunların üçünü de buranın içinde saymış olduk. O yüzden çıkarıyoruz. Artı üçünün kesişimlerini arkadaşlar üstüne ekliyoruz. Şimdi geçtim iki kümenin fark işlemine. Fark işleminde nasıl olacak? Mesela şöyle diyeceğim. A kümesinden B kümesini çıkarmak istiyorum. O zaman A kümesinin elemanlarından B kümesinin elemanlarını çıkartıyorum. Geriye bu kısım kalmıyor mu arkadaşlar? Ben buraya A fark B diyorum. A fark B'nin diğer bir gösterimi de bu şekildedir. İki türlü de görebilirsiniz kitaplarda. O yüzden ee, şaşırmayın arkadaşlar. Bu şekilde de gösterim yapılabilir. Burada B kümesinden A kümesini atarsam geriye şurası kalmaz mı arkadaşlar? Burası da B fark A kümesi. Şöyle yazalım. Ortak özellik yöntemiyle bir kümeleri oluşturalım bence. A fark B kümesini yazmak istiyorum. Diyorum ki X öyle ki diyorum. Tanımlama yapıyorum şu anda. Şimdi bakın buradan ben bir tane X seçtiğim zaman, bir tane eleman seçtiğim zaman bu eleman mutlaka A'nın elemanı olmak zorunda. Ama bakın burayı çıkardığım için B'nin eleman olmaması gerekiyor. Yani kesişimi de otomatikman A'nın içinden çıkartmış oluyorum. O yüzden diyorum ki X A'nın elemanı olacak ama B'nin elemanı olmayacak. Çünkü ben B'yi attım. Daha sonra B fark A'yı da aynı şekilde yazalım. X öyle ki diyelim. Bu sefer X'i buradan bir nokta seçiyorum. Bu sefer arkadaşlar bakın buradaki X B'nin bir elemanı ama A'nın bir elemanı değil. Çünkü A kümesinin içinde olmaması gerekiyor. Çıkarttım çünkü bu kümeyi. X B'nin elemanı ama A'nın elemanı değil diyorum tanımlamasını yaparken. Şimdi yine burada da birkaç tane özelliğimiz var. O özelliklerden bahsedeceğim. A'dan A'nın kendisini çıkartırsanız geriye şey gibi düşünün. üçten üçü çıkarınca sıfır kalmıyor mu? A kümesinden A kümesini çıkarınca boş küme kalıyor. Burada boş kümeden A'yı çıkarttığınız zaman arkadaşlar adı üstünde boş küme. Boş kümeden ortak bir eleman çıkaramayacağıma göre yine boş küme kalacak. Sonra burada arkadaşlar A'dan boş küme çıkarınca A kalır. Şey gibi düşünün. üçten sıfırı çıkarınca üç kalır. Yani yine kümenin kendisi kalır. Daha sonra A fark B ile B fark A, bakın görüldüğü gibi bunlar birbirinin aynısı değiller. O yüzden bunlar birbirine eşit değiller. Eşit olma durumu tek bir tane durum var. O da arkadaşlar A kümesi ile B kümesi tamamen birbirine eşit olursa o zaman bunlar birbirine eşittir diyebiliriz. Şimdi geçtim tümleme işlemine. Şimdi biraz önce dersin başında evrensel kümeden bahsetmiştik. Evrensel küme, bakın bütün kümeleri, işlem yaptığınız bütün kümeleri içinde barındıran kümeye denir demiştik. Mesela evrensel kümemi çizdim. İçine bir tane A kümesi yerleştirdim. Şimdi tümleme işlemi şöyle. Buradaki A kümesinin dışında kalan, yani bu A kümesini evrensele tamamlayan dışarıda kalan kısma A'nın tümleyeni denir diyeceğiz. Buradaki A'nın tümleyeni tanımlarsak arkadaşlar X öyle ki diyorum. Bakın X A'nın elemanı kesinlikle olmayacak. Tümleyenle A tamamen birbirine zıt arkadaşlar. O yüzden X kesinlikle A'nın elemanı olmayacak. Buradaki X evrenselin elemanı olmak zorunda. Evrensel kümenin elemanıdır diyorum. Şimdi geçtim, yine özellikleri var bunun da. A'nın tümleyenin tümleyeni. Tümleyenin tümleyeni alırsanız bakın A'nın tümleyeni kırmızı alan. E, kırmızı alanın tümleyenini yani evrensele tamamlarsanız yine A'nın kendisini bulmuş oluyorsunuz. Burada evrenselin tümleyeni Yani diyor ki evrenseli evrensele tamamlayan küme. E zaten evrensel olduğu için boş kümedir. Burada boş kümeyi evrensele tamamlayan küme, e sıfırı evrensele tamamlayan küme yine evrensel olur arkadaşlar. Burada A birleşim A'nın tümleyeninden bahsediyor. Bakın A burası, A'nın tümleyeni kırmızı alan. İkisini birleştirirseniz evrenselin tamamını bulmuş olmaz mısınız? Evrenseli veriyor. A kesişim A'nın tümleyeni. Biraz önce de söyledim. A ile A'nın tümleyeni birbirine zıt olduğu için kesişimleri zaten yok. Kesişimleri boş kümedir. A'dan B'ye çıkarınca A kesişim B'nin tümleyeni veriyormuş. Ki bu özellik bizim için çok önemli bir özellik. Bu özelliğin hatta size şöyle şurada ispatını yapabilirim. Mesela şöyle iki tane küme çiziyorum. Biri A, biri B kümesi. Evrensel kümelerini de çiziyorum. Şimdi A fark B dediğimiz kısım. A'dan B'ye çıkarınca burası kalmıyor muydu? Bir de buraya bakalım. A kesişim B'nin tümleyeni. Şimdi B'nin tümleyenini şöyle yapayım. Siyahla göstereyim. B'nin tümleyeniyle A'yı kesiştir diyor. A ile buradaki siyahla çizdiğimiz kısmı kesiştirirseniz yine şuradaki kırmızı bölge kalmaz mı arkadaşlar? O yüzden bu ifadeyi sıkça kullanacağız. Sorularda bizim işimize yarayacak. O yüzden buna dikkat edin. Önemli bir kural. Burada arkadaşlar şu iki kuralın e, özel bir ismi var. Onu da söyleyeyim. De Morgan kuralı. O da şöyle. Mesela burada A birleşim B'nin tümleyeni. Tümleyen işlemi yaparken arkadaşlar diyeceğiz ki birleşimin tümleyeni kesişimdir. Kesişimin tümleyeni birleşimdir. O zaman bakın buradaki A birleşim B'nin tümleyeni alırken A'nın tümleyeni tek tek tümleyen alıyorsunuz. Birleşimin tümleyeni kesişim. Burası da B'nin tümleyeni. Sonra aşağıya geçtim. A kesişim B'nin tümleyeni diyor. Burada da şöyle yapıyorum. Kesişim işleminin tümleyeni birleşim olduğunu unutmuyorum. Tek tek sırayla A'nın tümleyeni birleşim, B'nin tümleyeni diyorum. Şimdi geçtim örnekleri arkadaşlar. Birinci örneğimize başlayalım. Bu örnekte demiş ki bize A ve B iki küme olsun. sekiz çarpı A birleşim B'nin eleman sayısı dokuz çarpı A'nın eleman sayısına eşittir diyor. üç çarpı A kesişim B'nin eleman sayısı da iki çarpı B'nin eleman sayısına eşittir demiş. Burada A birleşim B'nin eleman sayısının yetmiş iki olduğunu söylemiş ve bize B'nin eleman sayısı kaçtır diye soruyor. Şimdi burada arkadaşlar tabii ki küme çizmeden yapma şansımız pek yok. O yüzden kümeyi çizelim mutlaka bu tarz sorularda. Bir A kümesi, bir B kümesi. Hocam neden evrensel çizmediniz derseniz arkadaşlar, burada herhangi bir tümleyen işlemi olmadığı için evrensele de çok da gerek yok. O yüzden çizmedim. Burada mesela şu S A'ya buranın katsayısı olan sekiz K diyelim. Buradaki S A birleşim B'ye de bunun katsayısı olan dokuzun bir katı dokuz K diyelim. Şimdi burada A birleşim B dediğimiz buranın tamamı değil mi? dokuz K demiş tamamına. Burada A'nın eleman sayısının sekiz K olduğunu söylemiş. A'nın eleman sayısı bu A'nın tamamı değil mi arkadaşlar? sekiz K olduğunu söylüyor. O zaman şöyle diyebilir miyim? B'nin şu kalan parçası dokuz K'dan sekiz K'ya çıkartırsam buraya K kalmaz mı arkadaşlar? Ben buraya bir K'yı yazayım. Daha sonra bize üç çarpı A kesişim B iki çarpı B'nin elemanı demiş. O zaman onu da şöyle gösterelim. Şuraya bunun katsayısı olan üç yazalım. üçün bir katı olsun. K'yı burada kullandım. Burada başka bir bilinmeyen kullanıyorum. Eşit olmayabilir. Burada arkadaşlar iki ise buranın katsayısı iki olduğu için buraya da iki L diyorum. Şimdi A kesişim B'ye ben A kesişim B bakın şu arada kalan kısım. Buraya iki L dersem B'nin eleman sayısı üç L. Yani tamamı üç L. Yani iki L ile K'nın toplamı üç L'ye eşit. O zaman buradan karşıya atarsam iki L'yi buradan L ile K birbirine eşit gelmedi mi arkadaşlar? L K'ya eşitse şuranın yerine ben L yazdığımı düşünüyorum. Buradan A birleşim B eşittir yetmiş iki demiş. A birleşim B'nin eleman sayısına biz biraz önce dokuz K demiştik. O zaman dokuz K yetmiş iki ise K buradan sekiz geldi. E, K sekiz ise L de sekizdir. Eşit çünkü bunlar. B'nin eleman sayısını sormuş. B'nin eleman sayısında üç L demiştik. L'yi de biz sekiz olarak bulduk. üç çarpı sekizden yirmi dört geldi cevabımız. Geçelim diğer sorumuza. Diğer sorumuzda A ve B E evrensel kümesinin alt kümesidir demiş. A fark B'nin tümleyen eleman sayısını dokuz olarak vermiş. B'nin eleman sayısını on beş. A'nın eleman sayısıyla üçü çarpmış. B'nin eleman sayısı çarpı sekiz diyor bize. Burada A birleşim B'nin eleman sayısını sormuş. Bize E evrensel kümesini verdiği için soruyu tümleyen kullandığı için burada evrensel kümemizi çizmek zorundayız burada. Evrensel kümemi çizdim. İçinde A ve B kümelerini de çiziyorum. Şimdi burada A fark B'nin tümleyeni derken nereyi kastetmiş onu bir hesaplayalım bulalım. Burada B'nin tümleyeni, B'nin tümleyeni B'nin dışındaki her yer değil mi arkadaşlar? B'nin dışındaki her yer. Kırmızıyla boyadığım kısım. A'dan B'nin tümleyeni çıkar demiş. Yani A kümesinden boyalı olan kısmı çıkarmamı istiyor benden. A kümesinden boyalı kısmı çıkartırsam geriye şuradaki kesişim kısmı kalmaz mı? Demek ki burada bana söylediği şey aslında A kesişim B'ymiş. Onun da dokuz olduğunu söylemiş. Ama bunu tabii ki bu işlemi burada biraz önce anlattığım kuraldan da yapabilirsiniz. Nasıl olacak?
Birinci ile ikincinin tümleyeninin kesişimi demekmiş A fark B. O zaman burada biz de A kesişim, bakın ikincinin tümleyeni alıyorum. Tümleyenin tümleyeni kendisi olduğu için yine bakın buradan da A kesişim B'ye ulaşmış oluyoruz. Burada arkadaşlar B'nin on beş olduğu bilgisini vermiş. Ben buradaki B'nin eleman sayısı on beş yazarsam üç ile on beşi sadeleştirdim. beş kaldı. A'nın eleman sayısı buradan sekiz çarpı beşten kırk oldu. A'nın eleman sayısını kırk buldum. B'nin eleman sayısını on beş vermiş. Bize A birleşim B'nin eleman sayısını soruyor. Şimdi B'nin eleman sayısını on beş verdiyse bu kesişim kısmı dokuz ise buraya altı kalmaz mı arkadaşlar? A'nın eleman sayısı kırktı. Artı şuradaki altıyı da alırsam A birleşim B'yi bulmuş olmaz mıyım? altı ile topladım. kırk altı oldu cevabımız.